Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ağırlıklı konumuz hiçbir şey bilmeden işlem açma videosu. Yani şu. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Senden hiçbir şey bilmeni beklemiyorum. Ve sen kriptoda al sat yaparak paranı yükseltmeye çalışıyorsun. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu video iki aşamalıdır. Birinci aşaması S, ikinci aşaması ise V. Nedir bu aşamalar? S spot, V vadeli. Spot için konuşalım. Arkadaşlar spot'ta ilk yapmanız gereken şey TradingView bizim kullandığımız tek internet sitesidir tabii ki. Arkadaşlar siz buradan gidip saat seçeceksiniz. Kendinize şunu sorun. Ben aldım coin'i bir ay sonra mı satmak istiyorum? Bir yıl sonra mı satmak istiyorum? Yoksa böyle yarın satayım ya da böyle sabah alayım akşam satayım kazanayım. Öyle bir şey mi istiyorum? Ona göre mesela ben bir ay sonra satmak istiyorsam her zaman bir önceki zaman dilimi. Yani bir aylıksa bir week, one week, bir haftalıkları açarım ve ardından analizimi yaparım. Bir günlük yapacaksam mesela 4 saatliği açarım günlük istiyorsam. Veya akşam mesela sabah giriyorum akşam çıkmak istiyorsam 4 saat falan sonra çıkmak istiyorsam bu sefer de 2 saat 1 saatlere bakarım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi zaman dilimini belirledik ve karşımıza grafik çıktı. En basit şey kriptoda Fibonacci'yi kullanmaktır. Adam zamanında yaşamış bir dahi. Adamın neyini kullanıyoruz biz? Adamın bilgisini kullanıyoruz. Fibonacci diyor ki sana kardeşim diyor sen sadece diyor gir diyor buradan, tamam mı? Ve aşağı doğru indiğin zaman diyor Fibonacci retracement'ın var diyor. Alt F tuşu bakın. Buna basmanıza gerek yok. Alt F'e basıp da açabilirsiniz. Sana Fibonacci diyor ki en aşağı git diyor, en yukarı gel diyor ve ardından keyfine bak diyor. En yukarıdan en aşağıdan en yukarı geldiğimiz zaman zaten biz şu an alım bölgesinde olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Diyor ki sana Fibonacci alım bölgesi aynı zamanda bundan bir önceki alım bölgesinden yüksekteyse diyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Tak tak. Yani şu değil. Tak tak değil. Bakın bu nedir? Daha altına düşmüş bir öncekinin. Bu ne? Daha yüksek. Buna aynı zamanda bayrak formasyonuna dönüyor. Yani tak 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 tak. Yani böyle bu şekilde düzenli olarak gidiyor. Şu bak şu. Büyük yükseliş. Tamam mı? Büyük yükseliş. Ardından küçük düşüş. Bak şu değil. Şu değil. Bu çizdiğimde küçük yükseliş büyük düşüş. Şimdi biz burada büyük yükseliş küçük düşüşlere isim veriyoruz. Higher high, higher low. Higher high, higher low. Yani yükseğin yükseği, yükseğin düşüğü. Şimdi burada yükselmek yerine düşmeyi tercih ederse bu ne oluyor? Lower high oluyor. Yani düşüğün yükseği oluyor. İsimler kafanızı karıştırmasın. Bizim bilmemiz gereken şey şu. Sana diyor ki bu bayrak formasyonu Fibonacci ile beraber desteklendiğinde. Diyor ki kardeşim sen bunu gördün mü diyor. Higher low'daysan Al diyor. Al. Bak burada da aynı şey var ama burada lower high'da olduğumuz için alamıyoruz. Higher low nedir? Higher low yükseğin düşüğü. Burası düşüğün yükseği ve ardından düşüyor. Burası da lower low olur. Haberiniz olsun. Çünkü burası artık bir low noktasıdır. Şimdi bu tekrardan bunu geçtiği zaman artık burası tekrar higher low veya higher high olur. Onları tabii ki de ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Yani biz hemen hepsini sildim şimdi bunların. Anlattıklarımı unutmayın. Fibonacci'mizi çizdik. Bu noktanın bir önceki noktadan yüksekte olduğunu gördük. Neresi burası? O zaman higher low. O zaman diyor ki sana sen diyor buradan işlem aç diyor. Ve şimdi asıl noktaya geldik. Açacağımız işlemin neye göre açılacağı. Eğer diyor sen diyor stopunu diyor bir önceki noktanın altına koyarsan diyor bu işlemde şuradan şuraya kadar istediğin yerde şey yaparsın. Çünkü büyük ihtimal şunu da geçecektir diyor. Git diyor garanti olsun diyor şuralara bir yere öyle koy diyor. Nedir abi? Şimdi burada olay. Bir sonraki olayımıza geliyoruz. Risk reward ratio'ya geliyoruz. Sana diyor ki kriptonun dinamiği. Ben demiyorum. Eğer diyor para kazanmak istiyorsan diyor kaybettiğin işlem sayısı fazla olsa da senin kazanabileceğin bir yöntem var diyor. Hangi yöntem bu? Kriptoda hangi yöntem bu? Risk reward yöntemi. Sen diyor ki x kadar risk ediyorsun ama 1,5x kadar kazanma hedefliyorsun. Bu durumda diyor ki sana sen diyelim ki 5 işlem açtın. 5 işlemin 3'ünü kaybettin. Yani 3x kaybettin. Ama ikisini kazandın. 2 tane 1,5'tan 3x kazandın. Sen 3 işlem kaybettin. Ama 2 işlem kazandın ama hala aynı yerdesin. İşte sana bunu diyor. Şimdi şöyle bir şey var. 3 işlem kazan, kaybet, 2 işlem kazan. Tam aynı yerdeyiz ama borsalara komisyon ödüyoruz. İşte o noktada da sana hemen ne devreye giriyor? Benim Telegram'da paylaştığım komisyon indirimli linkler devreye giriyor. Bakın arkadaşlar biz her gün burada işlemler paylaşıyoruz. Biz copy trade yapıyoruz. Son açtığımız işlemlerden bakın %1900 kazandık. Ondan öncesinde de yine kazançlar mevcut. Bakın aynı şekilde %1000 kazandık ve siz tek bir tuşa basarak benim işlemlerimi kopyalayabiliyorsunuz. Copy trade yapabiliyorsunuz. Bunun tek yolu Kripto Buğra Telegram, benim açıklamaya koyacağım link üzerinden katılımda. Bir sonraki part vadeli part olacaktır. Şu anki videomuz buraya kadar. Telegram'a gelin. Tek bir tuşla benim bütün işlemlerimi kopyalayın. Çok basit. Link açıklamada mevcut. Bana özelden yazın. Benimle iletişime geçin. Beraber para kazanalım. Amacımız bir ayda 30-40x yapmak yönünde arkadaşlar. Tüm işlemleri buradan görebiliyorsunuz. Yani açtığımız her şey şeffaf şekilde paylaşılıyor.